5 dakikada pişir mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz ekmek pizza tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle bir adet ekmeği bu şekilde ikiye ayırıyorum. Video öncesi hazırlamış olduğum salça sosunu fırça yardımıyla ekmeğin üzerine sürüyorum. Salça sosu için 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı sıvı yağ, yarım çay bardağı su ve 1 tutam tuz ekledim. Ardından doğramış olduğum biber, domates ve sucuğu ekliyorum. İsteğe göre zeytin, sosis, mısır da koyabilirsiniz. Son olarak rendelemiş olduğum kaşar peyniri de ekleyerek pizzayı tamamlamış oluyorum. Pişirme işlemini airfryer'da yapacağım. Siz dilerseniz fırında da pişirebilirsiniz. Ben Karaca markasının airfryer'ını kullanıyorum. Pizzaları bu şekilde airfryer haznesine yerleştiriyorum. Bu aşamada başlat düğmesine basıp önce sıcaklığı ayarlıyorum. Sıcaklığı 160 derece olarak ayarladık. Ardından airfryer düğmesine basarak zaman ayarlaması yapıyorum. Süreyi 7 dakika olarak ayarladım. Başlat düğmesine basarak pişmesini bekliyorum. Sayaç 2'yi gösterirken durdur seçeneğini tıklayarak pizzanın pişme durumunu kontrol ediyorum. Üzerindeki peynir henüz erimediği için tekrar pişirmeye bırakıyorum. Sayaç 1 dakikayı gösterirken airfryer'ı tekrar durduruyorum ve ekmek pizzamız hazır. Kahvaltıda, ara öğünlerde ya da çay yanında kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.